Şu an bu setup'ımı görmek istemezsiniz. Şu an şu telefonu oraya sabit tutmak için yaptığım şeyleri, yap, çektiğim çileyi. Bugün Erkan da yok. Erkan bu işlerden yine anlıyor. Kalemleri alayım ben. Ne haber? Şu dominolarla bilgisayar inşa etme şeysi var. Onu anlatmayı düşünüyordum. Ama evde domino yok. Legoları kullanayım dedim. Legolarla olmuyor. Dominoya benzer birkaç şey buldum ve yeterli sayıda değil. O yüzden tahtayı çizerek anlatacağım. V, veya, ise, ancak ve ancak bağlaçları. Bunlar. E tabi şimdi aramızda yeni bir bağlaç daha katılacak. O da şu. Ya da. İngilizcesi böyle. Biz ona ya da diyoruz. P, Q, P ya da Q. Sanırım böyle gösteriliyordu. Emin değilim. Çok kullandığım bir şey değil benim. İkisi doğru olduğunda yanlış oluyordu. İkisi yanlış olduğunda gene yanlış oluyordu. Biri doğru biri yanlış olduğu zaman doğru oluyordu bu. Neyse, bugünkü konumuz yeni önermeler değil. Bugünkü konumuz ikili kodlar üzerine olacak. Yani iki tabanlı kodlar üzerine olacak. Önermeleri şu şekilde göstermek istiyorum. P ve Q için doğru için D, yanlış için de Y kullanmıştım. Doğru için bir, yanlış için de sıfır kullanmak istiyorum. Yani yeni tablomuz ne oldu aslında? sıfır sıfır bir, sıfır bir sıfır, pardon burası sıfır olacak. bir sıfır bir, bir bir bir. P ve Q'nun yeni tablosu bu oldu. Tamam. Benim dominolarla yapmak istediğim şey şuydu. Şu benim bir dominom olsun. Yukarıdan, tepeden bakıyorum tam olarak ve e, ben bunu devirdiğim zaman şöyle bir şey gözüküyor. Tepeden bakıyorum. Devirince şöyle gözüküyor. Şöyle bak. Şöyle görüyorsun. Hop. Şöyle oldu. Devrilmemiş bir dominoya sıfır diyeceğim. Devrilmiş bir dominoya ise bir diyeceğim. Şimdi dominolarla ikili bir sistem oluşturacağım. Nasıl oluşturacağım ben bunu? Bu şekilde dominoları sıralıyorum. Dikkat ederseniz şuradaki domino sıfır konumunda, bu sıfır konumunda, bu da sıfır konumunda. Ben bir tanesini ittirdiğim zaman ne oluyor? Burası bir konumuna gittiğini varsayalım. Bu dominolar bu şekilde sırasıyla devrilmeye devam edecek. Bu bunu devirecek. Hop, şurası bir konumuna gelecek. Şimdi buradaki dominoya P, buradaki dominoya Q diyelim. Şuradakine R diyeceğim. R, P, Q. Şimdi ilk başta sıfır sıfır iken burası sıfırdı. Ben burayı ittirdiğim zaman, burayı da bıraktığım zaman burası bir oldu. E ben burayı bıraksam, burayı ittirsem bu sefer bu şekilde devrilirdi. Burası da bir olurdu. İkisini birden ittirirsem ne olur? E gene sonunda burası ittirilmiş olur. Şimdi dikkat et. Şu tablo P veya Q'nun tablosunun aynısı değil mi? Şimdi ne yaptım? P dominosu ve Q dominosu R dominosunu şuradaki tablodaki bağıntı ile etkilemiş oldu. Ve buradaki bağıntı P veya Q'nun aynısı. Sonuç olarak ben dominolarla P veya Q nasıl hareket eder onu modellemiş oldum. Ben buna veya kapısı diyeceğim. Veya kapısı. Yani elektrik devrelerinde veya kapısı diye geçiyor bu şekilde yaptığımız bir model. Bu en basitiydi. Şimdi biraz daha karmaşık şeyler yapmaya çalışalım. Mesela P ve Q. P ya da Q. Bunlar nasıl modellenir? Şimdi şunun modelini yapmayacağım. Neden yapmayacağımı sonra anlatayım. Ee, şu ikisinin modelini yapalım. Bu sefer mavi kullanacağım. Şimdi dominoları şu şekilde dizmek istiyorum.
bir, iki. Burası P dominosu, burası da Q dominosu. Çizime çok takılmayın. Ben şimdi size mantığı anlatacağım. Q'yu ve P'yi sıfır konumunda bu şekilde çizdim. sıfır sıfır iken burası sıfır. Ben Q'yu ittirirsem ne olur? Dikkat edin. Bu Q buradan böyle geldi. Bu burayı ittirdi. Bu burayı ittirdi. Hop böyle. Bu şekilde takip etti domino. Şimdi buradaki P'nin bir olması önemli değil. Ben onu gene sıfır kabul edeceğim. Çünkü orayı daha ittirmedim. Ben ittirmedim. Q geldi böyle. Q'yu ittirdim ben. Ne oldu? R bir oldu. Aynı şekilde simetri var burada fark ettiyseniz. Burayı bir, burayı sıfır yaptığımda burası da bir olacak. Asıl ilginç olan şey, iki dominoyu birden ittirirsem ne olur? İki dominoyu birden aynı anda ittirdiğimizi varsayalım. Bu böyle geldi. Bu da böyle geldi. Ve şöyle ortada birleştiler. Şimdi buradaki dalga burayı ittiremiyor. Buradan gelen dalga da burayı devam edip ittiremiyor. Dolayısıyla ne oldu? R sıfırda kaldı. Buraları çizmeyi unutmuşum. Allah kahretmesin. Yani bir iki iken burası sıfır. Ne oldu burası? R dediğim önerme aslında P ya da Q'ya, ters yazdım fark etmez. P ya da Q'ya denk oldu dominolarla. Şimdi P ve Q'nun doğruluk tablosu bu şekilde. Bunu modelleyen bir domino bulabilir miyiz? Domino sistemi. Ya elbette bulabilirsin ama nasıl bulacaksın? Sıkıntı orada. Şimdi bu biraz zor gerçekten. Birazcık farklı düşünmek gerekiyor. Modellendiği zaman gene bir şekilde burada bir P, burada bir Q ile başlıyorum. Şimdi ben yalnızca Q'yu ittirdiğim zaman hiçbir şey olmaması lazım. P'yi ittirdiğim zaman R'yi şuraya çizdim. R'nin gene ittirilmemiş olması lazım işin sonunda. Sanırım bu model daha güzel çizilmiş bir versiyonu. Çünkü Q'yu ittirirsem bu dominoları düşürüyor ve hiçbir şey olmuyor. P'yi ittirirsem bu dominolar şunu düşürüyor. Dolayısıyla takip edemiyor. Gene bu düşmemiş oluyor. P ve Q'yu ittirirsem önce Q buradaki dominoları düşürüyor. Dolayısıyla P buradan şöyle devam edemiyor. Edemediği için buradaki dominolar devam edip burayı düşürebiliyor. P bir Q bir olduğu zaman R bir oluyor ancak. Ve P ve Q'yu çok güzel bir şekilde modellemiş oldum. Ben bunu elimdeki dominolarla bir deneyeyim dedim. Dominomsu şeylerle. Zımba teli kutusu ve birkaç tane oyuncak vardı elimde. O kadar kötü durdu ki ve beceremedim yani. Daha fazla domino, bak görüyorsun değil mi? Kaç tane domino kullanılmıştır. Tabi burada çok fazla şey var. İlla bir bilgisayar inşa etmek istiyorsan dominolarla bu, bunu biraz hani P değil kısmını da modellemen lazım. Bunun için iki farklı domino kullanabilirsin. Mavi dominolar ve kırmızı dominolar diye ikiye ayıracağım dominolarımı. Mavi dominoların dik konumu bire denk gelsin.
Kırmızıların dik konumu ise sıfıra denk gelsin. Bunu neden söyledim? Ben şimdi P ise Q'yu modelleme, P ise Q, P ise Q dediğiniz önerme ona denk başka bir önermeyi de modelleyebilirsiniz ki ben burada P değil veya Q önermesini kullanmak istiyorum. Bu iki önerme birbirine denk. Denk önerme ne demek bilmiyorsanız o videoyu daha çekmedik. Erkan'la birlikte çekeriz. Erkan bir türlü buraya gelmediği için çekemiyoruz. Ama şöyle açıklayayım. Lan silgi nerede? Silgi yok. Çok güzel bir alettin sen. Sen neredesin silgi? Minnacık odada silgiyi bulamıyorum. O kadar karışık yok. Şimdi denk önerme dediğim kavramı açıklayabilmek için bu tabloyu çizdim. P'ye bakın ve Q'ya bakın. P ve Q'nun aldığı değerlere göre P ise Q ve P değil veya Q önermeleri aynı. Birebir aynı değerleri aldı. Dolayısıyla bunlar birbirine denk diyoruz. Bu aslında bunun gibi davranıyor demek bu. Sen nereden çıktın? O halde bakın modelim hazır. Q şu anda mavi domino olduğu için sıfır konumunda. P ise kırmızı domino olduğu için bir konumunda. Ne oldu? P'yi ittirince sıfır olacak. Q'yu ittirince Q'ya bir şey yapmayacağım. Q gene sıfır kalacak. Dolayısıyla ne olacak? Bu son domino bir konumuna gelecek. Sonra diğer dominoları da deneyebilirsiniz. Tutuyor. Ne zaman olmuyor? P bir Q sıfır olduğu zaman burası sıfır oluyor değil mi? Yani başlangıç konumunda. İşte bu şekilde siz de dominoları kullanarak bir bilgisayar inşa edebilirsiniz. Yani bu bilgisayardan ne anladığınıza bağlı. Ama son bir şey daha var öğretmek istediğim. Bilgisayarlara toplama yapmayı nasıl öğreteceğiz? Tamam. Ve, veya, ya da, ise yani if komutlarını falan anlayabiliyor artık bilgisayar. Ya da yani dominolar değil de hani transistörler kullansam muhtemelen gerçek bir bilgisayar yapabilirim şu an. Toplama yapmayı nasıl gösterebilirim? Şuradaki dominolar. Şimdi az önce sıfır ve biri kullandım. sıfır ve bir kullandığım için şu an aslında ikilik tabanda çalışıyorum. İkilik tabanda çalıştığım için de ikilik tabanda toplama yapmanın nasıl bir şey olduğunu öğrenmem gerekiyor. Şimdi onluk tabanda yaptığımız işlemleri hatırlayalım. Şimdi normalde saymaya kalktığın zaman bir, iki, üç, dört, beş sayıyorsun dokuza kadar. dokuzdan sonra on geliyor. Onluk tabanda da şöyle bir muhabbet var. ona geldiğin zaman basamak atlıyorsun. Yani her on saydığında onlar basamağı bir artıyor. Ne oluyor? Burayı bir sıfır diye yazıyorsun. Sonra buradaki basamaklar artıyor değil mi? bir, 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 iki, bir, üç, on bir, on iki, on üç. Şimdi sayı tablosunu tekrar, şimdi burada ilkokula döneceğiz galiba. Şimdi ben burada on dokuza geldiğim zaman ne oluyor? bir eklediğimde tekrardan onlar basamağının değişmesi gerekiyor. Ne oldu? yirmi oldu. Bunu hepimiz biliyoruz abi. doksana geldim. Hop doksan dokuz. Şimdi bir ekledim.
Ne oldu? Burası sıfır. Sonra biri buraya ekledin. Komşuda var bir. Hop. Üçüncü bir basamak daha geliyor. Yüzler basamağı. Yani muhabbet şu. Ben her on arttırdığım zaman bir basamak artıyor. Sonra basamak kalmayınca bir daha artıyorum. Şimdi ben dokuz yüz doksan dokuza geldiğim zaman ne olacak? E bir arttırdığımda dördüncü bir basamağın daha gelmesi lazım. bin olacak değil mi? En iyi bildiğimiz şeylerden bir tanesi de altmışlık sayma sistemi. Eğer ben bir şeyi altmışlarla saymak istiyor olsaydım, şimdi biraz altmışlık tabanla saymayı deneyelim. Bu biraz daha aşina olduğunuz bir şey. Yani nasıl aşina olduğunuz bir şey? altmışa kadar sayıyorsun, tamam mı? sıfır, bir, iki, hop elli dokuza geliyorsun. Şimdi altmışa geldiğin zaman basamak atlaman lazım. Yani nasıl onar onar sayarken onda basamak atlıyorsak bu sefer altmışta basamak atlayacağız. elli dokuza geldikten sonra bir basamak atlıyorsun. Sonra mesela saatler öyle çalışır. Saniye. Önce elli altmış saniyeye kadar sayarsın. Sonra bir dakika olur. Bak bir dakika bu şekilde gösteriliyor. Sonra bir dakika otuz üç saniye ya da bir dakika elli dokuz saniyeye kadar geliyorsun. Hop. Burası altmış olduğu zaman buradaki basamağı arttırıyorsun bu sefer. Ne oluyor? iki dakika oluyor. Bu şekilde saymaya devam ettiğini düşünürsek elli dokuz. elli dokuz olduğu zaman burayı bir arttırdın. altmış. Komşuda var bir. Buraya geldin. Ama burası da altmış oldu. Komşuda bir. Buraya geldi. Ne oldu? bir saat. Böyle böyle devam ediyor. Yani sonra burası elli dokuz, elli dokuz, elli dokuz oluyor. Tabii ki de saatlerde öyle bir şey yok. Yani yirmi dört saatte bir gün değişiyor. Ya, o biraz kısıtlı. Yoksa zamanı ölçmede sıkıntı yaşardı. Gerçek anlamda altmışlık tabanla saymak istiyorsan bu elli dokuzdan sonra buraya bir birim daha gelmesi lazım. Bu şey kesinlikle bir gün değil tabii ki de. Çünkü bir gün yirmi dört saat, onu biliyoruz. Sanırım altmışlık tabanla saymayı da öğrendik. Yani herhangi bir tabanda kullanabilirsin bunu. Yani ikilik tabanda aynı muhabbete gideceğiz. Sadece sıfır ve bir rakamlarını kullanacağız. iki ve ikiden sonra gelen rakamları kullanmıyoruz. Nasıl olacak? sıfır, bir diye saydım. ikiye gelince basamak atlayacağım. Yani iki diye bir sayı yok. birden sonra basamak atlayacağım. bir, sıfır. Bu bizim ikiye denk geliyor. Onluk tabanda iki sayısına denk gelen bir sayı. bir eklediğim zaman bir, bir. on bir değil bu. üç sayısına denk geliyor. Sonrasında bir eklediğim zaman e, bura basamak atlayacak. Bura basamak atlayacak. Ne oldu? Üçüncü bir basamak daha geldi. bir, sıfır, sıfır. Aha bu da dört sayısına denk geliyor. Bu şekilde sayma yapacağız. Yani bundan sonra gelen sayı bu. Ondan sonra bu geliyor. Sonra bir daha ekledim. bir, bir, bir. Ondan sonra bir, sıfır, sıfır, sıfır. Ve böyle saymaya devam edeceğim. İkilik tabanda iki tane sayıyı toplamaya deneyelim. Nasıl olacak o? bir, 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 sıfır, bir.
Bunlar onluk tabanda kaça denk geliyor bilmiyorum. Ben sadece toplama yapmayı öğretmek istiyorum. Normal nasıl yapıyorduk toplamayı? bir artı bir iki. Ama iki diye bir şey yok. Çünkü ikilik tabandayız. Burası sıfır olacak. Ne oldu? Elde var bir. Buraya geldi. bir artı bir sıfır. <laughs> Elde var bir. Buraya geldi. bir artı bir sıfır. Elde var bir. bir artı bir sıfır. Elde var bir. bir artı bir sıfır. bir daha bir. bir oldu burası. Elde var gene bir var. bir artı bir sıfır. Elde var bir. bir artı bir sıfır. Şöyle bir sayı oldu. Şimdi burası sıfırdan başla. bir, iki üzeri yedi. Bunların hepsi sıfır. Bir tane de iki üzeri dört var. Bunları topladığım zaman bu kaç? yüz yirmi sekiz. Bu da otuz iki miydi? Evet, şu sayı onluk tabanda yüz altmış sayısına denk gelen bir sayı. İki tane sayı topladım ve yüz altmış sayısını elde ettim. Yani aşina olduktan sonra aslında zor bir şey yok bunda. Şimdi dominolarla modelleme yapacağız. P vardı. Q dominosu vardı. Bu sefer P ile Q'yu toplayacağım. sıfır, bir, burası bir olacak. bir, sıfır, burası bir olacak. bir, bir iken burası sıfır olacak. Bu yadanın aynısı. Toplama yaparken bak yadayı kullanıyorum aslında. Gördün mü? sıfır, sıfır, sıfır. Ama bir de basamak atlamayı falan öğretmek lazım buraya. Yani aslında toplama yapmayı öğreteceksem basamak atlamayı da öğretmem lazım diyorum. Dominolar var. Tamam. Ben burada ya da kapısını kullanacağım ve buradaki dominoyu ittirecek ona göre. Ama eğer ben ikisini birden ittirirsem burada başka bir dominoyu daha ittirmesini istiyorum. Ama sadece ikisini birden ittirirsem. Bu da benim ikinci basamağım. Yani atıyorum bir ile biri toplarsam, yani burayı bir yaparsam, burayı, buranın sıfır, buranın bir olarak çıkmasını istiyorum. Çünkü hatırlayın bir ile biri ikilik tabanla toplarsan bir sıfır elde ediyorsun. on değil bu. Dolayısıyla ne yapmam lazım? Ve ya da önermelerini birleştirmem lazım. Bu V değil. Tamam, şimdi oldu. Neden V'yi kullanıyorum? Çünkü bak ikisini birden ittirince ancak buranın bir olmasını istiyorum. Şimdi buradaki domino sistemine bakın. Burada P var. Burada Q var. Bir tanesi eğer sıfırsa, diğeri de sıfırsa sonuç elbette sıfır çıkmalı burada. Eğer bir tanesi bir ise ne oluyor? P'yi ittirdim. Bunlar böyle geldi. Burayı ittirdi. Bunlar düştü. Bunlar böyle geldikten sonra burayı da düşürdü. Burası bir oldu. Burası sıfır. Eğer Q bir ise ve P sıfırsa ne oluyor? Q'yu ittirdim. Q geldi. Bak burası biraz fazla uzun, fark ettin mi? Buradan böyle dominolar gelene kadar bu buradan böyle dolaşıp burayı ittiriyor. Burayı düşürüyor. Burayı düşürdüğü için bu dominolar şuradan şöyle devam edemiyor. Ve burası sıfır kalıyor. Burası da bir oluyor. Peki ben ancak ikisini birden ittirirsem, yani burayı bir yaparsam ne oluyor? Bu ikisi geldi. Bunlar böyle burada buluştular. Şuradaki şu dalgalar devam edemiyorlar. Dolayısıyla burası sıfır oluyor. Fakat bu Q'nun dalgası devam ediyor. Buradan devam edemediği için şuradaki domino düşmemiş oluyor. Orası sağlam ve böyle devam edip burayı itti. bir, sıfır. Dolayısıyla ne oldu bakın. Bu domino neyi modelledi? P, Q. Şimdi burada iki tane domino. Yani iki bitlik bir domino var. Bunların bir tanesine bit diyeceğim. Birinci bit.
Ve ikinci bit. Hop. sıfır sıfır iken ikisi sıfır oldu. sıfır bir iken sıfır bir oldu. bir sıfır iken sıfır bir oldu. bir bir iken bir sıfır oldu. Dolayısıyla ben aslında iki tane sayıyı toplamayı öğrettim. Ya daha doğrusu bir ile biri toplamayı öğrettim. Ama bunu çok daha karmaşık ve gelişmiş bir şekilde düşünürseniz bütün doğal sayıları elektrik devreleriyle bilgisayara toplamayı öğretebilirsiniz. Evet, bu şekilde yani ikilik sayı sistemiyle birlikte e, dominoları ya da belki de bilgisayar mühendislerinin diliyle transistörleri kullanarak nasıl bilgisayar yapılabileceğini öğrenmiş olduk. E, ve bu videodan da bu kadar.